Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dördün e, ikinci bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Dün e, yani hatta bakayım bir önceki videoda e, neredeyse hiç like gelmedi ama bayağı yirmi dört görüntülenmeye ulaştığı için yirmi dört görüntülenme ilk videolarda sayılıyor. Y- görüntülenme de önemli. O yüzden ikinci bölümünde getirdim arkadaşlar. Bu arada e, yeni bir özellik var YouTube'da. Hype özelliği. Like at, like attıktan sonra e, bu hype özelliğini de kullanırsınız. Beni çok sevinirsiniz. O zaman isterseniz hadi başlayalım. En son sekizinci bölümde kalmıştık arkadaşlar. Oo, daha tamam. Burayı hatırlıyorum bakın. Wow. Hop gel. Ay vuramadım. Bu arada zaman geçtikçe de canımız doluyormuş. Yani normalde şey reklamla can alabiliyorduk ama şu Allah aman. Yani şu anda ben aa öldüm. Şu anda ben e, yani nasıl söylesem şunu şöyle yapalım. Allah durumu konuşmama izin vermiyor ki bu. Şu anda abi tamam öldü. Öldü tamam gidebiliriz arkadaşlar. Hop hype özelliği verirseniz beni çok mutlu edersiniz dedim abi ne oluyor ben yine nooblaşmaya başladım ya. Ulan iki üç gün video gel gelmiyor bazenleri. Nooblaşıyorum hemen ben abi anlamadım gitti ya. Sen de git şöyle hop öldü tamam. Şimdi abi. Hop. Tamam. Hop. Gel lan buraya hop. Hop abi fake atıp duruyor bana bu. Gel tamam öldü. Hop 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 hop. Bu arada Roblox açtırmaya da çok yaklaştık haberiniz olsun abi. Hop tamam şimdi nasıl bir taktik uygulayacağım biliyorsunuz. Bunu bir önceki videoda aa öldüm. Dur tam checkpoint allama iki canımız var. Burayı halledeceğim ben tamam. Bak burada bunu alıyor. Ondan sonra ben böyle gidiyorum. Hop. Dur aman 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 ölmeyelim ölmeyelim ölmeyelim. Ben burada nasıl bir taktik uygulayacağım? Ha böyle yapacağız. Tamam yaptık abi. Ben bir önceki bölümde burada kalmıştım bu arada haberiniz olsun. Bir önceki bölümü de izleyin yani. Çünkü sekiz bölüm geldik. Hatta pardon yedi bölüm. Şu anda sekizinci bölümü gerçi yapıyoruz da. Şimdi nasıl yapacağız? Ha şöyle dur bunu getireceğiz. Ee, şimdi nasıl bir taktik uygulayacağız ki anlamadım. Şimdi tamam bunu dur. Şimdi bunu şey yaptık böyle götürüyoruz. Tamam bu geldi. Şimdi şey mi yapacağız? Bunu böyle yukarıya falan mı çıkaracağız? Ne yapacağız onu anlamadım. Ha tamam anladım tamam bunu şey olarak kullanıyoruz. Tamam geldim. Ha bunu çıkmaya mı kullanacağız? Hop. Hop. Ha buradaki yıldızı alacağız. Tamam tamam. Öldürmüyormuş bu arada bizi. Ben yeni öğrendim. Tamam şimdi şöyle bir taktik. Aa dur yapamadık. Hop. Abi neden yapamıyorum ben? Hop. Tamam hop. Tamam geçtik abi. Öyle bir geçtik ki nasıl geçtiğimizi anlamadım. Hop gel bakalım. Yallah.
Aa, yapamadık mı? Dur o zaman şey yapalım. Dur şey yapacağız yapacağız. Tamam tamam tamam. Tekrardan tekrarla dedim. Burada ben ne yapacağım merak ediyorum. Allah düştü abi. Lan gel ha öl. Tamam, bunu ne yapacağız? Hop. Tamam ha, böyle yapacağızmışız. Tamam. Bak ben çok akıllıyım bu konularda. Hadi bakalım. Götürüyoruz götürüyoruz götürüyoruz. Tamam, yavaş yavaş, belki önümüzde birileri vardır. Şu yukarıdan bir şey mi yapacağız? Evet, bir şey yapacakmışız. Ee, tamam. Dur şimdi şöyle bir şey yapacağız abi. <laughs> Abi öl. Aa, öl ölmüyor. Dur dur dur. Bunu yukarıdan avlamamız gerekiyor. Yoksa olmuyor. Hop öldü, tamam. Bakın abi. Şimdi burada şöyle şunu yapalım. Bak bunu yaptık, tamam. Seni dur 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 dur. Şöyle yapacağız, tamam anladım. Şöyle. Ha, bunu biz çevireceğiz şöyle, tamam. Okey. Şu anda doğru gidiyoruz top güldüğü için abi. Abi dur aman gitme. Abi aman. Abi aman. Abi. Tamam. Hop. Abi geçemedim abi. Ah be. Tamam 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 tamam. Allah'tan gitmiyor abi. Bir şey olmuyor. Tamam. Biraz önce yapıyorduk, bir şey söyleyeyim mi? Tamam böyle geldik. Hop yaptım burayı. Oy. Vallahi hızlı gitseydik ölüyorduk abi. Hop. Tamam. Hop. Abi ya. Burada ölebiliriz bu arada. Çok zor burası. Öldük. Böyle bir şey yok be. Şimdi size tamam, ben bir daha bir reklam izleyeceğim abi. Yeter abi. Tamam arkadaşlar, şu anda reklamı izledik ama baştan başlıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Tamam abi bak ben buralara direkt şöyle geçeceğim, tamam mı? Şöyle ittireceğiz bunu. Klasik. Şimdi bunu alacağız böyle. Tamam, ondan sonra oradaki yıldızı da alıyoruz. Hop. I Q. Şimdi bak direkt burayı speedrun yaparak geçeceğim abi. Dur bakayım. Şöyle. Ha. Şöyle yaptım. Ama ben yine de şuradaki adamı da öldüreyim. Dur şunu da alalım. Buraya bak koymuşlar, biraz önce almıştım. Gel. Gel gel ağzını burnunu gel gel. <laughs> Çok eğlenceli ya. Ya bazen gıcık ediyor aslında. Videoda oynamasam ben bunu bitiririm iki günde full oynasam. Bunu abi dur. Heh. Şöyle yaptık. Hop. Tamam geçtim abi. Bu sefer geçtim. Buraya geçmem gerekiyor bu sefer. Abi çok hızlı zıplıyorum. Çok hızlı zıplıyorum. Çok hızlı zıplıyorum. Allah seni ya. Uf, çok gıcık abi bu oyun. Bu oyun var ya aşırı gıcık abi. Hop. Hop. Abi şaka mı? Geç. Geçtim var ya, geçtim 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 geçtim. Hop. Ama. Aa, yapmayacak mıydık? O zaman dur ölelim bir kere. Abi, öyle bir şey yok ama ya.
Üf, tamam. Dur bak şimdi. Direkt böyle geleceğiz ya. Abi zıpla. <laughs> Çok zor. Çok zor. Çok zor. Son denemem artık. Geçtim be abi. Son tekrardan geldim şu anda. Biraz önce istemsiz bir şey oldu. Bakmayın, kusura bakmayın yani. Yapacak bir şey yok. Götüreceğiz şimdi bunu abi. Ben buradaki yıldızları toplayayım mı? Hadi toplayayım, geçtim. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Seni mi öldüreceğim böyle? Öldürdüm. Bunu böyle yaptım. Şimdi bakıyorum, eğer ölürsem öleceğim. Şey yapacağım. E tamam, böyle bunu götürdüm. Öldüm. Abi böyle bir şey yok ya. Çok gıcık. Tamam o zaman abi hemen ben şuradan bir Wi-Fi'yi açayım mı hemen abi. Videoda bir şey reklam oynatalım. Hemen abi. Neden olmuyor şimdi size ha.
Bugün size WePlay adında bir uygulama tanıtacağım.
Şunun sesini kısalım bir. Ya bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Bu WePlay, Rec Room ya da ne bileyim işte başka diğer oyunlar bence çalıntı. Mesela bu WePlay reklamda ne çıktı gördünüz mü? İşte çok saçma bence WePlay ya, bilmiyorum. Son derece eğlenceli. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben geçen gün Instagram'da dolaşırken şimdi şey vardı. Bir tane e, adam Roblox kapandı şimdi ne oynayacağız? Takipçisi değil bence, bunu reklam yapmak için demiş. WePlay bundan daha eğlenceli demiş. Yorumlarda vallahi Roblox'u sevenler öyle bir şey yapmış ki. Dur şunu kapatalım hemen. Tamam geldim. Devam ki. Yani işte Roblox'un yerini WePlay falan tutmaz, onu söyleyeyim yani. Şimdi hem öldü bak. Burada şimdi ne yapmamız gerekiyor abi? Hop. Hop Allah seni. Dur dur anladım tamam. Şimdi abi bakın izleyin iyi. Şöyle attım. Tamam ondan sonra şuradan abi ya <laughs> zıplasana mal top. Şimdi videoda küfür edeceğim. Ondan sonra takipçi kaybedeceğim. Abi. Olmadı bak arkadaşlar, ben şöyle yapayım. Hop. Geçtim abi. Vallahi oradaki yıldızları almam. Almayacağım. Almak istemiyorum kardeşim, Allah Allah. Ağzına vurdum şerefsizi. Anam. Abi ölme. Çok dengesiz şu anda. Hop. Tamam. Hop geçtim abi tamam. Abi o kadar zor geçiliyor ki seviye on bire geldik bu arada abi. O kadar zor ki yani böyle şey nasıl desem. Hop. Tamam attım abi. Hop tamam geçtim artık alıştım abi. Tamam geçtim. He şöyle yapacağız o zaman. Tamam abi. Ya Allah belanı versin senin ya.
Tamam. Dur. Dur sakın. Sakın dur. Dur. Abi böyle bir şey yok abi. Videoda neden bu kadar oldu? Premium ne kadarmış mesela abi? Abi git ya. Hayır. Yok. Abi o zaman ben şöyle yapacağım. bir, iki, üç, dört bölüm var. Ben oynayacağım. S- e, son bölümde ya yanınızda. Arkadaşlar şu anda sezon bölü sezon sonu canavarına geldik. Boss'a geldik. Böyle olduğunda vurmamız gerekiyor abi. Ka- kaç. Kaç. Aha bir canım gitti abi. Böyleyken vuracağız. Kaçacağız ondan sonra arkadaşlar. Hop. Geliyor buraya. Hop mal. Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Kahretsin, kaç. Kaç, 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 kaç. Arkadaşlar bu iyice zorlaşıyor. Aman bir de bunun botlarıyla mı uğraşacağım ben ya? Sen nesin oğlum? <gasps> Öldüm abi. Olamaz, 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 olamaz. Tamam. Hop kaçtım. Ayıpsın bebe. Abi ya üf, ama böyle bir şey olabilir mi abi ya? Ya. <laughs> Tamam arkadaşlar, o zaman şimdi reklamımızı birlikte izliyoruz ve bu sezonu bitiriyoruz. Artık bu bölgeden gideceğiz arkadaşlar. Şimdi izle dedim. Aa, bur- Aa, burada Brawl Stars durun arkadaşlar. Bakın şimdi bana tecrübesiz diyen bir arkadaşımız vardı. Onun yerine getiriyorum şöyle. Bakın ben çok tecrübeliyim böyle şeylerde. Bakın abi tekte yaparım ben böyle şeyleri. Dur, böyle mi yapacağız? Bunu şöyle mi yapacağız lan? Oo, şunu şöyle yapıyoruz. Bunu şöyle şuraya, yok şuraya yapıyoruz beyler. Ondan sonra bunu buraya, bunu buraya, bir yerde daha olması gerekiyor. Ve bunu da buraya yaptık. Ödülle verildi arkadaşlar. Bugün Red Ball birinci bölümü bitiriyoruz. Evet, bugün birinci bölümü bitiriyoruz abi, gel. Come on. Anam. Kaç, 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 gelme, gelme. Ağzına vurdum, gelme. Kaç. Kaç abi, geliyor. Burada bekleyeceğim, vuracağım, kaçacağım. Evet arkadaşlar, kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. O şey geldi, şunun botları geldi. Botu geldi bir tane. Hop. Aa bir dakika. Şey olmadı bu sefer, fark ettiniz mi abi? Ulan öldüm. Neyse. Bu sefer fark ettiniz mi arkadaşlar? Bunu bu şey sakinleşmedi ha. Demek ki bu zorlaşıyormuş arada sırada. Ha, bak az çakal değil. Hop kaçarım. Kaçarım böyle. Tamam, iki botu geldi. Bu iki bot önemli abi. Bunları öldürelim mi? Hop sen gel şöyle. Sen de gel şöyle. Kaç. Abi yeter lan artık, bir sakinleş. Oy! Şey boğaları geldi. Ben buna boğa diyordum abi. Geçen bölüm buna boğa diyorduk arkadaşlar. Ama bu kalkanlı şu botmuş. Ben bot diyorum bu arada. Bu bot değil de. Lan Allah! Adam geometri...
Ay! Ay git git gelme pis. Pis canavar. Allah senin belanı versin. Kaç kaç kaç. Bir canı var, bir canı var. Bir canı var, kaç. Kaç. Ve arkadaşlar bitirdik. Birinci bölümü bitirdik. Boss patladı ve kazandık. Bu arada bunun ikinci ve üçüncü bölümü de var, haberiniz olsun. Aa, bu ne? Yumurtalar var burada. Bir şeyler oldu ve artık ikinci bölümdeyiz. Ormanın derinlikleri. İkinci bölüm buraya kadardı. Sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.